Transferden bahsettin. Şimdi Galatasaray'la ilgili bilgiler için Emre Kaplan'a döneceğim ama bir izleyicimiz birkaç defa paylaşmış. O yüzden o mesajı okuyalım. Onurcan demiş ki Ahmet Selim abi, Enner Valencia'nın durumu nedir? Kadro dışı mı? Yoksa ligde oynanan Kayserispor maçında görecek miyiz? Başka bir problem var mı?
Mesut?
Onunla ilgili tabii beraberinde
Mesut'u sorduğun için.
Soracak soracak.
Mesut Özil ve Ozan Tufan konuları da var.
İlk Mesut'u sorduğun için.
Mesut'u bundan sonra geliriz. Enner Valencia ile ilgili.
Hı hı.
Enner Valencia ile ilgili ben bazı detaylar da paylaştım. Sonra bana o şekilde olmadığını söylediler olayı. Ben sağlık ekibine yönelik bir bağırma vesaire. O şekilde olmadığını söylediler ama şu kısımda hiçbir şekilde e, yanılma veya vesaire yok.
He.
Enner Valencia'nın bir konuyla ilgili özür dilemesi gerekiyor. Ve özür dilemediği için de kadroya alınmamıştı. Bu durum e, Enner Valencia milli takımda dönecek. Ben bu durumun Enner Valencia özel özür dilemeden düzelebileceğini çok fazla sanmıyorum.
Kimden özür dilemesi gerekiyor? Yani konuyu en azından bilmiyoruz ama
Yani takımdan ve İsmail Kartal'dan, yani bütün Samandıra'dan. İsmail Enner Valencia konuşma da yapmış bir önceki maç toplantısında ve burada özür dilememiş. Bu yüzden e, böyle dışarıda tutuluyor. Ama dediğim gibi ben sağlık heyetiyle ilgili, sağlık tekrar sakatlığının artması bununla yönelik bir tepkiyle ilgili olabilir. Hani şey bize yanlış denilen şeyin üstüne gitmeyiz ama Enner Valencia'da sıkıntı olduğunu duyurduk ve bu sıkıntı milli takım dönüşünde de devam edebilir.
Hı hı.
Eğer Enner Valencia o adımı atmazsa devam da edecek. Kadro dışı değil, takımla çalışıyor, takımla birlikte. Mesut ve Ozan gibi Samandıra'da takımdan farklı saatlerde de çalışmıyor.
Ya Ozan ne yaptı ya? Ozan ne yaptı? Sürekli geliyor, <laughs> kadro dışı kalıyor,
Üçüncü kadro
Ya Ozan
ayrılıyor ve
dışı mı? Üçüncü
üçüncü kadro dışı.
tekrar geliyor.
Fenerbahçe'den.
Yine çok iyi oynuyor. üç hafta sonra kadro dışı bırakılıyor.
Ya Ozan biraz da günah keçisi oldu.
Emin ol ben sordum. Tekrar araya e, merak et, merak ettim.
Merak ettin değil mi? Bir insan olarak merak ettin.
İnsani olarak bir taraf, yani futbol sever olarak merak ettim. Söyleyip pası sana veriyorum. Eğer Fenerbahçe göndermek ister ve bonservisinde, Ozan'ın bonservisinde yardımcı olursa Beşiktaş kulübü Ozan Tufan için devreye girecek.
Şu anda bunu konuştuk seninle. Bu iş yazın konuşulabilecek bir konu.
Evet.
Hı hı.
Artık Fenerbahçe'nin tavrına göre. Ozan Tufan e, son oynayan Konyaspor maçında bir tepkisi var. Ama Ozan Tufan'a e, tebliğ edilen konu bir birikim, disiplinsiz hareketler. Ya şimdi bu disiplinsiz hareketler bence biraz burada Mesut'un da yanına kaynadı Ozan Tufan. Onu da söyleyelim. Yani Ozan Tufan, şunu biliyorum. Geldi Ozan Tufan, İsmail Hoca'ya dedi ki hocam bu takımı hani toplamak için ne gerekiyorsa yanındayım.
sen söyledin bunu, yayında da
Evet.
Evet.
söyledin bu arada.
Ya böyleydi çünkü.
Evet, evet, evet.
Ama yani tabii doğum günü partisi oldu. Ondan sonra mı bu katıldı işte. Ya demek ki e, ya Ozan Tufan biraz da günah keçisi olmuş durumda.
Sosa ile birlikte bu arada
Olağan şüpheli.
Olan şüpheli.
ortak yön şu. Sosyal medya hesaplarından, Instagram hesaplarından eğlendiği görüntüleri paylaşan kişiler takımla mesafeli bırakıldı.
Evet.
Doğru mu bu?
Evet, o da var mesela. Yani e, burada ya şunu söyleyeyim. Ozan Tufan'dan istenen savunma isteniyor yani bu tip e, ceza uygulamalarında.
Süre gelen disiplinsiz davranışlarından ötürü savunma istendi. Ozan o savunmaya ne yazacak? Ben de merak ediyorum yani.
Hı hı.
<laughs> Ne yazmıştır onu da merak ediyorum. Çünkü ne anlatacak orada, hangi davranışlar?
Ben Beşiktaş'a çok isterim Ozan'ı.
Ee, bunu da anlamıyorum. Bu bence hem önümüzdeki sezonun kadro yapılanmasına yönelik bazı mesajlar, önümüzdeki sezonun yapılanmasına yönelik bazı mesajlar, hem de işte futbolculara, diğer futbolculara da bir uyarı verme.
Hı hı.
Mesut'la ilgili de şunu söyleyelim. Mesut Özil e, Fenerbahçe'den şu anda hani böyle bir şey yaşadı diye ayrılmak istiyor gibi bir durum söz konusu değil. Menajeri de konuştu.
Menajerinin de sanırım açıklaması vardı.
Menajeri şöyle bir şey söyledi. Şimdi bu işleri çok dikkatli yönetmek gerekiyor. Umarım Fener, ben şunu söyledim. Fenerbahçe buraya nasıl geldi buna bakmamız gerekiyor. Tek taraflı futbolcular suçlu değil dedim ama karar özelinde yönetim haklı dedim. Bu iki e, karar özelinde. Ama şimdi bakın Erkut Söğüt'ün açıklaması var.
Erkut Söğüt.
Mesut Özil isteseydi takımla çalışırdı diyor. Ya bu olsaydı mesela çok ciddi bir kriz olurdu. Yani kadro dışı kararı alıyorsunuz, futbolcu gelip takımla çıkabiliyor mesela.
Kaç yıldır Mesut'la birlikte Erkut Söğüt?
Ben bildim bileli yani bayağıdır.
Ya kariyer planlamasında evet çok iyi yerler gördü ama zarar gördüğü yerlerde Erkut Söğüt'ün çok büyük payı var.
Şimdi bu yaptığı açıklama Mesut Özil'in kendi açıklaması olarak mı değerlendirmek lazım o zaman?
Bence çok bağımsız değerlendiremeyiz.
Senle ben abi kardeşiz. Sen benimle ilgili bir açıklama yapıyorsan senin açıklaman beni de, hele hele bir profesyonel bir yapı varsa Erkut Söğüt'ün yapmış olduğu Mesut'la ilgili açıklama Mesut Özil'i doğrudan bağlar.
İşte o yüzden diyorum.
Şunu da söyleyelim, orada şöyle bir ifade kullanıyor. Ozan Tufan'la Ozan Tufan yalnız kalmasın diye Ozan Tufan'la çalışıyor diyor. Yani e, bu bence de bu arada sıkıntılı bir açıklama. Özellikle şimdi Mesut asıl olan Fenerbahçe'de tweet'i attıktan sonra böyle bir çıkış Mesut kanadından da yönetime bir ultimatom gibi gözüküyor biraz. Onu da söyleyelim. Ama şu çok önemli. Mesut Özil Fenerbahçeli olduğu için işte böyle bir geldi hikaye vesaire. Yani böyle bir oyuncuyla nasıl ayrılacağınız ki e, Ali Başkan eski yönetimi bu yönden, bu yönden çok eleştiriyordu futbolcularla kötü ayrılmak vesaire.
Tamam bu.
Mesut'la ilgili rahatsızlık olduğunu biz ilk söylediğimizde tepki gördük.
Hı hı.
Çok tepki gördük.
Ya Ahmet bir şey söyleyeyim mi?
Hı.
Söyledin. Yemin ederim kabul ediyorum. Senin bir arkadaşın olarak. Ama Fenerbahçe'de ne zaman bir Mesut Özil'le ilgili bir olumsuz bir hava, hava, olumsuz bir haber aksettirilse camia içerisinde aynı derecede o kadar tepki geliyordu.
Evet.
Bunun kabul edilmediği yönünde.
Evet.
Ya burada biz seninle konuşuyorduk. Ben şakayla karışık seni Mesut'la ilgili sıkıştırıyordum.
Evet.
O e, yelek meselesi vardı hatırla. Yani bu doğru bir iletişimle yönetilecek bir durum.
Yelek attı muhabbet.
O zaman öyle bir problem varken en başlardan bahsediyorum ki sen Mesut'la ilgili bir problem olduğunu medyada, spor medyası ve özellikle Fenerbahçe muhabirleri arasında ilk söyleyenlerdensin. Ama bu aşikar bir görüntü varken, gözle görülür bir durum varken Fenerbahçeliler bunu kabul etmedi.
Hı hı.
İnan Galatasaray ile Beşiktaş'ın Fenerbahçe'den ayrılan özelliği bu. Ortada bir yanlış varsa bu yanlışı muhabirleri de e, içinde bulunan camiadaki isimler de konuşabiliyor. Ben burada Ahmet'i kesinlikle zaten Ahmet her saniye sö- söyle evet Ahmet her saniye doğru bildiğini söylüyor ve ilk bu problemin olduğunu söyleyenlerden biri.
Yo, ben de bir şeyler söyleyeceğim zaten bu konuda.
Ama gözle görülür bir problem vardı Mesut'la ilgili. Hoca ile ilgili, kulüple ilgili.
Ya Mesut Özil konusu biraz orada eleştiriye kapalı
Evet,
Ya
ilerledi.
bir
Yapılan her
Fenerbahçe'de çok konu
bir bir bir
eleştiri sanki
eleştiriye kapalı.
konu var orada.
Fenerbahçe'ye yapılıyormuş gibi
Ve tam tersi
E,
algılandı bir müddet.
tepki gösterildi.
evet.
Ya ben bir gireyim araya.
Bunu eleştiren kişi, söyledim bitiriyorum. Bunu Mesut'la ilgili olumsuz havayı dile getiren kişi Fenerbahçe düşmanıymış gibi aksettirildi. Lütfen sen daha iyi biliyorsun, anlatırsan iyi olur.
Şöyle, e, ya Mesut Özil'le ilgili iki üç ay önceydi galiba. İki tarafta karşılıklı olarak birbirinden rahatsızlıkları var, memnuniyetsizlikleri var dediğimde, yani yönetim ve Mesut.
İki taraf kimdi? Hı hı.
Hani Mesut'un da rahatsızlıkları, şeyleri var. Yönetimde Mesut'tan dediğimde ya mesela bayağı bir tepki gördük yani bayağı bir.
Gördün değil mi?
Evet abi, yani yönetim yani o taraftan da oldu.
Yönetimden bir kişi. Anladım, anladım.
Zaten taraftardan da oldu. Ya şunu Fenerbahçe camiasında bir türlü anlatamıyoruz. Ya bu sorun yeri geldi mi evet sorun da saklanır ve saklanan sorun gizli bir şekilde çözülür.
Hı hı.
Tabii.
Ama bu tarz şeyleri, şunu da söyleyeyim. Senetok sene başında Vitor Pereira geldi Mesut'u oynatacak yer arıyor tarzında bir haber yaptı.
Evet.
Gazeteci meslektaşımız Senetok. O da tepki gördü mesela. Ya bu e, sonuçta en sonunda patlak veriyor bir şekilde.